Herkese merhabalar, ben xacrover. Ixion'un yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyim. <coughs> En son ne yaptık? Pitagoras gezegenini keşfettik. Aynı zamanda bu Pitagoras'tan dokuz yüz elli kişi geleceği haberini aldık. O yüzden birazcık tehlikedeyiz. Şunu kapatıyorum şimdilik. dokuz yüz elli kişi getirmesin mi? Onlara yer ayarlamamız lazım. Yer oluşturmamız lazım önce. Onun için öncelik su getirip birazcık tarlamızı geliştirmemiz lazım. İtfaiye, şu an itfaiye falan uğraşamam. Şunu yapın araştırma olarak. Bir de şurada bir yer vardı. Burası ha. Doğru mu hatırlıyorum diye baktım ama buralarda bir yerlerde birazcık daha insan var.
A probe has completed its scan.
Yani elektriğimiz de çok kısıtlı zaten. O yüzden birçok şeyi açıp kapat yapıyoruz. Onun yerine burayı bir adam akıllı düzene sokalım. Bir şurayı düzene sokalım. Düzene sokmaktan kastım buraya da böyle şeyler yapacağım. Hücre muhafazası yerleri yapacağım. Buraya da yine keza bu şekilde. Ki evler de elektrik harcıyorlar deli gibi. Burası bir elektrik harcıyor. Burası üç elektrik harcıyor. Burada yüz yirmi beş kişi barındırabiliyoruz. Burada on beş. Yani yedi sekiz tane eve bedel bir tane hücre muhafazası bölümü, apartman. Ve sadece üç elektrik harcıyor. Hem yerden tasarruf hem deli gibi elektrikten tasarruf olacak.
Administrator, analysis
Neresi patlamış? Burası tamam, şu anlık yapacak bir şey yok.
of the Protagoras has been completed. Frozen, mostly depressurized and out of power, the Protagoras has suffered critical internal and external damage.
Su da geliyor, güzel. Şimdi bunlar kaça kaç? dörde dört.
Sectors three and four do remain sealed and pressurized. Signs of looting are present throughout the structure, with reports indicating that U N forces attacked, wiping out whatever resistance had been present. They have destroyed and gutted the infrastructure required to generate full jump coordinates.
Aha, bulamadık. Bizim ihtiyacımız olan şey neydi? Vol atlama koordinatlarını almaktı Remus'a gitmek için.
The devices containing the coordinates of Remus have been taken by the Etemenanki. We have received a message from the P A of the Protagoras, Valhalla.
Buna ihtiyacımız yok. Tamam canım, teşekkürler. Sen bir git.
Administrator.
Bir dakika, ben şu an seni dinlemek istemiyorum ya.
Administrator, new mission.
Ben buna gitmek istiyorum direkt. Tamam. Yapmayacağız şu anda tarla falan. Keşke Pitagoras'ı, Pitagora'ları bir dinleseydik. Uf. Bu benim için daha kolay biliyor musunuz? Ben bunu kim ne zaman yapacak yani? Buraya gönderelim bakalım. Tekrar hızlandırıyorum. Demir kaynağımız ne durumda? Hala yetersiz bence. Ben bunu da şöyle yapacağım. üç sektöre yetecek demir üretmemiz lazım burada. Aslında var. Epey demirimiz de var. seksen, altmış, yüz kırk. Yani şu iki fabrikada da var deli gibi demir.
A probe has completed its scan.
Ama yetersiz işte. Az önce bir kere bıraktık, çat diye direkt şey olduk.
A science ship has arrived at its destination.
Patladık yani. Enkazını analiz edelim. Devam. Ve ben önce iç düzenimi sağlamak istiyorum yani. Hayır, binayı birazdan sökeceğim. Mesela bu böcek çiftliklerin ben artık iş yaptığını düşünmüyorum çok fazla. Hayvan gibi yerimiz var zaten.
A probe has completed its scan.
Ben bunları yıkacağım. Şu, ya da gerçi şu araştırmayla biraz daha yıkacağım onları. Evleri yıkabilirim. Sıkıntı yok. Şuraya sığıyor mu mesela ya hücreler? Aslında sığıyor buraya direkt.
A science ship team has completed a task.
Ne amacım şu, burayı doldurabildiğim kadar hücreyle doldurmak. Mesela böyle yaptığım zaman şu yola kadar geliyor. Yoldan sonrası bir yer.
Şu an kendi parmak hesabı yaparak ilerliyorum. Anladım. Buralar olması lazım. Eşit bir şekilde olsun. Buraya olması lazım. Şu evi yıkarsak aslında bir tane yapabiliriz. Yapalım. Ne gelebilir ki başımıza yani? Bir dedik. İki dedik. Üç şuraya olacak. Sol taraftan bir tane boşlukla şöyle olacak. Güzel. Böyle yapınca birçok şeyin yerini değiştirmek zorunda da kalacağız. Bunun da farkındayım ama yapacak bir şey yok. Sektörlerimizin adam akıllı işlemesi için bunu yapmamız şart. Çok güzel. Güzel demirimiz olmuş. Hemen geçiyorum. Şuraya altyapıyı kuralım mesela. Ona da kimi gönderelim? Hadi seni gönderelim. <laughs> Şunun yerine de demir koyuyorum tekrar.
An accident has occurred in the Tycoon.
Hemen bunu değiştiriyorum. Oo, bu çok sıkıntı. En hızlısı bu olmalı. Şu araştırma da biterse epey rahatlayacağım bu arada. Az miktarda suyla üretmeyi de öğrenirsek on numara beş yıldız olacak çünkü. Tamam, sen ne yapıyordun burada? Cesur yetmiş bir. Güzel. Şu anda o yüzden nüfus vesaire de getirmiyorum bu arada. Önce buradaki altyapımı hazırlayacağım vesaire. Sonrasında akıp gideceğim. Seni yine kapatalım bu arada. Senlik bir işimiz kalmadı yine.
Probe has completed its scan.
Burada çok güzel bir karbon kaynağı var. Gemi yolda geliyor. Tamam, güzel. Ben şuralara bir yerlere az önce bir prep, prep atmıştım. Neresiydi orası? Şurası mıydı acaba? Sıkıntı yaşatıyor işte bize. Şurada uzay fırtınası gibi bir şey var. Buraya girmemesi lazım gemimizin. Şöyle dışarıda olan kısımlara yüksek öncelik versek. Her ikisi için de.
A probe has completed its scan.
Gerçekten bunu yapmak lazım. Çünkü sıkıntı yaşamayalım. Geldi mi? otuz üç tane demir getirdi daha. Çok işimiz var.
An accident has occurred in the Tycoon.
Taykun'da bir kaza meydana gelmiş. Birazdan bakacağım. Şurada az önce ben yine bir şey gördüm sanki. Hadi buraya gönderelim. Demir kalmadı. Bu kadar buz yeter bence. üç yüz yetmiş tane olmuş yine. Bir süre daha götürsün bizi. Bu da yüzde doksan birde kaldı.
A probe has completed its scan.
Şey puanı, birim puanı toplayabileceğimiz herhangi bir yer kalmadı mı ya? Gerçekten yok galiba bu arada. E, Tatra'ya git bakalım tekrar. Buradan da biz de bir drop başlatalım tekrar.
Böyle uzayın derinliklerine dışarıya bir bakalım. Şöyle de oynatayım, belki bir şey denk gelir. Sabitler ama başka bir yer kalmadı muhtemelen bu evrende de. Hı hı, hiç oynamıyor ya. Güzel bir buz kaynağı bulduk. Yemeğimiz çok iyi. Aynen öyle. Yani yüz altmış tane yemek burada var falan filan.
A probe has completed its scan.
Güzel. Şunları da yüksek öncelik atacağım. Bir şey alacaklarsa gelip buradan alsınlar yani.
A science ship has arrived at its destination.
altmış altı olmuş. Bir kere daha aynı işkenceye çekeceğiz. Burası da çok iyiymiş. Olumsuz ama yapacağız. Ben inanıyorum yani. İnsan hiç almıyoruz. İnsan kıtlığımız bile var.
An accident has occurred in the Tycoon.
Nerede meydana geldi? Tamam, önemsiz. Hadi bakalım. Ne götürüyorsun? otuz üç tane demir mi götürüyorsun? Sonra ne olacak? doksan dokuz olacak bu yine. Sonra bir yüz tane daha ihtiyacımız var ama sıkıntı bu.
A probe has completed its scan.
En büyük sıkıntımız bu gerçekten. <laughs> Derin dalış aparatı teknolojisi neredeymiş ya? Bunu nereden bulacağız acaba? on sekiz, otuz üç demir, yirmi iki demir.
A probe has completed its scan.
Çok azaldı ama demir verme durumumuz şu anda bir süreliğine ortadan kalktı diyebiliriz.
O gemi geldikten sonra birazcık daha demir odaklattıracağım çünkü. Şöyle bir depoları fullleyip ondan sonrasında diğer görevi de başlayacağız. Üst yapıyı yapmaya başlayacağız. Şimdi bunun sayesinde ben bunu yıkabilirim. Bunu yıkabilirim. Bunu yıkabilirim. Kaç oldu? dört, beş, altı. Böyle bir ayar yapabildim. Şimdi bir tane daha bunun yanına yaparsam. Çok güzel.
An accident has occurred in the Tycoon.
Nerede varmış? üçte varmış. En önemlisi değil. Problem yok. Tamir edelim hemen. Güzel. Bir gemi daha geliyor. Ha, bu bıraktı geliyor. Tamam. İki kere daha gidecek. Sonrasında bitecek inşallah. En azından üst yapısı bitmiş olacak oranın.
A probe has completed its scan.
Şu an her şeyimiz yolunda gibi. Umarım bozulmaz bu durum. Şu teknolojiden sonrasında burada yiyecek güzel bir şekilde dönecek. Bu döndükten sonra da rahat bir şekilde artık bütün yiyecek bölümlerini vesaire de yıkacağım. O da bizi epey rahatlatacak. Burası gelmiş. Bunu yıkalım. Elektrik tasarrufu bayağı olacak bu arada. O açıdan çok mutluyum. Ve deli gibi aynı zamanda demir kaynağı topluyoruz buradan. doksan tane buna veriyormuşuz. Şuradaki yolu da yıktım. Buraları yıkamıyorum. Bunların hepsi buraya bağlı çünkü.
Bunun bir tanesi ne kadar istiyor? on beş. Aynen. altı tanesine tekabül ediyor. Hemen demiri şurada sıfırlayalım. Tekrar atalım oraya. Tamam, yaptık.
An accident has occurred in the Tycoon.
Sektör ikide neresi patladı? Tamam, önemsiz. Ne alemdesin? altmış beş. <laughs> İki kereye daha ihtiyaç var maalesef. Olmadı, olmadı. altmış altı, doksan dokuz olur. Tabii doksan sekiz olacak altmış beşte de. Şu teknolojiyi bir alabilirsek gerçekten çok mutlu olacağım. Hiç yapmayıp yıksana bunu da ya. Vallahi böcek çiftlikleri patladıkça yapmayalım da yıkalım biz bunları. Ama olmayacak galiba. Yine tamirat istiyor gibi. Tamirat önce, sonra yık komple be. Sana zahmet. Daha sonra bu arada çok güzel çözdüğümüzü düşünüyorum. Bu açıdan da çok mutluyum. Ne alemdeyiz? doksan sekiz neredeyse bitti bir tanesi. Bilim puanı nasıl kazanacağız ama biz? Benim canımı sıkan tek şey bu gerçekten. Üst yapıyor onların. <laughs> Kolonizasyona geçmemiz lazım bir yandan da, evet. Bir de bu muhabbet var. <coughs>
A probe has completed its scan.
Evet, tıkır tıkır artıyor her şeyimiz, güzel.
Bakıyoruz. Bununla beraber bitiyor mu? Bitiyor. Altyapısı. Üst yapı mı bitiyor? Üst yapısı, altyapıyı onarıyoruz. Buradaki görevi bitti. Çok güzel. Burada onarım yapılıyor şu an. İki döngü sonrası için. Ee, ne yapıyoruz bunda? Demir getirsin. Buz getirsin. Hatta direkt demir getirsin. Benim demire daha çok ihtiyacım olacak. Bir demiri fullleyelim. Sonrasında da karbona odaklanırız.
A science ship team has completed a task. An accident has occurred in the Tycoon.
İlk gitsin. Fazla çalışma koşulundan eksi beş veriyor. Güven durumu fena değil. Hepsi birin altında sadece ve tek sıkıntımız bu. Bunu çözebilirsek doksan iki oldu. Bence önce alttakini yapalım. Oo, bunun için tikkun gerekiyormuş. Ben onu şu anda yapamam maalesef. Buradan gitmeye hiç hazır değilim. O benim içimden geçer. Çok samimi söylüyorum, içimden geçer. Benim önce kolonizasyon falan yapmam lazım. <laughs> O yüzden şu yaşlarla bir tanışalım bakalım. Nerededir o da? Kolonizasyon eğitim merkezi. Şuraya bir tane eğitim merkezi atarız valla. Yapacak hiçbir şey yok.
A science ship team has completed a task. An accident has occurred in the Tycoon. Warning, a sector is being overworked.
Ee, hücre muhafazası yapıştırdım geçtim.
A probe has completed its
Bir dakika ya, bu nasıl buraya sıfıra sıfır oldu ki? Yanlış hesaplama yaptık ya. Neyse. Tamam, olsun olsun, sıkıntı yok. İki tane yanlış hesaplama olmuş. Allah Allah. En başından yanlış yapmışız bir de. Çok ilginç. Şaşırıyorum. <laughs> Evet, bu bölümlükte bu kadar olsun. Bir sonraki ixion bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.